Arkadaşlar merhaba. Şimdi detaylı olarak bakın burada neler vardı? Yakalama ayarları vardı. Bakın sizin için hepsini kapattım. E, bunları tek tek görelim. E, bunlara nasıl ulaşabiliriz başka? Bakın şurada neler vardı? Grid ayarları var. Bunları kapayabiliriz yine. Snap ayarları, yakalama, yani bu gridleri yakalama ayarları var. Eğer bunu açarsam ben bu grid snap aktif iken buradaki bakın e, pointleri yani gridleri yakalar. Onluk gridler vardı. Bakın şu snap ayarlarına girdim mi? E, burada grid bakın görüyorsunuz ne kadar aralıkta olduğunu ve yakalama aralıklarını girebildiğim ayarlar vardı. Bakın şu Object Snap kısmında şu demin gösterdiğim hepsini kapattığım dediğim kısımlar da burada. İstersen buradan açma şansım var. Daha pratik olarak bunu kullanma şansınız var arkadaşlar. Bu snap'leri yakalamak için arkadaşlar gidip e, şuradaki OSnap kısmını açmanız gerekiyor. Object Snap kısmını açmanız gerekiyor. Mesela birini ben açtığımda direkt aktif olacak zaten. Bakın hiç olmadı. Yani buradan hiçbirini açmazsam şu şekilde kapalı gözükecek. Ama birini açtığımda bakın ışığı yanacaktır OSnap'in. Bunun ayarı ve kısa yolu OSnap'tir arkadaşlar. Bakın şöyle OSnap yazdığınızda tıkladığınızda şuradaki ayar yani Object Snap ayarları karşınıza gelecektir. Şimdi buradan bakacak olursak Endpoint dedi arkadaşlar bitiş noktasını yakalar. Midpoint orta noktasını yakalıyor. Merkezi yakalar. Geometrik merkezini yakalıyor arkadaşlar. Node dediğimiz pointleri yakalayacaktır. Quadrant yani dairenin dörtte birini yakalıyor. Her dörtte birinde çeyreğini yakalar arkadaşlar. Intersection kesişim. Extension oradaki uzatma kısımlarını yakalıyor. Bunları görmüştük. Şu an detaylandıracağız arkadaşlar. Insertion dedi arkadaşlar. Genelde blok olarak kaydettiğimiz yapıları açarken belirlediğimiz noktaları yakalamasını sağlar arkadaşlar. Şimdi perpendicular var. Diklik, tanjantlık. En yakın noktayı yakalar. Yani görünür intersection'ı yakalıyor arkadaşlar. Kesişimi ve paralelliği yakalayacak. Şimdi gelelim teker teker bunları tanıyalım. Şimdi endpoint dediğimiz şu an herhangi bir e, bizim snap yakalama yeri açık değil. Bir, bu şekilde çizim yaptığımızda mesela bir tane çizim yaptım. Bakın şurada da ortho mod vardı. F sekize bas, basıp açabilirdik bunu. Şimdi şu şekilde bir line çizdim ben. Bir line daha çizmeye kalktığımda bakın. E, bunların hepsi zamanında açıkken arkadaşlar bunu yakalayabiliyorduk. Bakın şu an herhangi bir yakalama söz konusu değil. Ben gidip buradan end point'i yakalarsam bakın bu line'ın her iki bitişindeki çizgiyi yakalayabilirim. Bakın görüldüğü gibi. Şöyle biraz bekletirsem hangi filtrenin kullanıldığını bana söylüyor. Bakın şu an endpoint özelliği açık olduğu için şöyle bir işlem yapabiliyoruz. Geldim tıkladım. Tıkladım. Sağ klik enter dedim. Bakın ne yaptım? Endpoint'ine yani tam bitişine bir tane line buraya kondurmuş oldum. L enter dedim arkadaşlar. Bakın endpoint açık olduğu için yine burayı görme şansı var. Bakın endpoint'i kapatırsam bakın bunu görmez. Ama açtığımda bakın şöyle açıyorum. Bakın görüldüğü gibi şöyle biraz beklettiğinizde her hangi özelliği yakaladığını bize söylüyor zaten. Bakın şu an endpoint özelliği açık olduğu için arkadaşlar bunu bitiş noktasını yakalama şansım var. Bakın görüldüğü gibi biraz beklettiğimde endpoint'i gördüğünü anladım. Tıkladım ve bitirdim arkadaşlar. Görüldüğü gibi.
Endpoint, bu, endpoint arkadaşlar e, bu şekilde. Endpoint'i kapattım arkadaşlar. Şimdi midpoint dediğimiz arkadaşlar orta nokta. Midpoint'i açtım da şöyle bir tane line aldığımda bakın bu çizginin orta noktasını direkt buluyor. Şu an herhangi bir filtre açık olmadığı için direkt çizgiyi burada tıklasam bile midpoint'ini alacak. Bakın bu önemli bir özellik. Bakın tüm filtreyi kapattım. Bakın şurada tıklayacağım mesela. Şuraya tıkladığım anda bile orta noktasını alıyor. L Enter dedim arkadaşlar. Bakın orta noktasını bulmak istersen bakın şöyle bir işaret çıkacak. Biraz beklettiğimde midpoint'ten yakaladığını zaten anlayacağım. Eğer midpoint özelliği açık olmasaydı ben bunu yakalayamazdım. Geldim. Bakın şöyle tam ortasından şöyle bir tane line çizme şansım var. Geldim. Bunun da orta noktasından çizeceğim. Bakın şöyle çizdim. Hatta bakın bir çizgi daha yaptım da şöyle. Şöyle yapayım, hatta şöyle anlatayım. F sekizi açayım ben arkadaşlar. Şöyle geldim, yaptım. Sonra bir çizgi daha götürdüm. Şöyle enter dedim. Burada iki tane çizgi var. Şimdi ben bu çizgiyi bütün olarak düşünüp orta noktasını almaya kalkarsam bakın sadece görüldüğü gibi iki tane orta nokta çıkıyor. Niye? Çünkü bunlar farklı çizgiler. Bakın şöyle gösterirsem. Bakın bir ve iki olmak üzere iki tane çizgi var. Bunun orta noktasını almak istersem öncelikle bunları join etmem lazım. Yani birleştirmem lazım. Sonrasında L enter deyip tam orta noktasını bu şekilde alma şansım var. Orta modu kapattım şu an. Bakın görüldüğü gibi tam ortasından geçen bir tane çizgi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Buradaki orta mod midpoint'te, yani daha doğrusu midpoint özelliğiyle orta noktasından yakalayabiliyoruz çizgileri. Eğer bu kapalı olsun şu şekilde L enter dediğimde bakın herhangi bir filtreden herhangi bir özellikle ben bunu göremem. Ne yapmam lazım? Midpoint'i bu şekilde açmam lazım. Sonrasında geldim mesela center. Yani merkezini yakalar. Mesela geldim şöyle bir tane circle çizdim ya. Şöyle bir line yaptım da şöyle biraz gösterdim de bakın. Sadece o açık olduğu için zaten direkt görecektir. Buraya tıklasam bile merkezi görecek bakın. Geldim biraz beklettiğimde bakın merkezinden yakaladığını bu şekilde görebilirim. Center'dan çizme şansım var. Bakın görüldüğü gibi bu tarz çizimleri yakalamaları center özelliği açıkken yapma şansım var. Görüldüğü gibi bakın şu an görüyor zaten merkezini. Geldim tıkladım. Bakın bu da merkez özelliğini kullanarak çizim yapma metodu. Peki geometrik merkez var. Mesela bunda da şöyle bir dikdörtgenle göstereyim. Şöyle geldiğimde bakın şöyle biraz beklettiğimde bakın geometrik center çıkıyor. Bunun geometrik merkezinden bir tane çizim yapmamıza imkan tanır. Görüldüğü gibi. Circle yaparsam, line dersem bakın bunu görmez. Ama bunun geometrik merkezini görür. Bakın tıkladım, çizdim. Şu şekilde görüldüğü gibi. Direkt geometrik merkezini yakaladım. Mesela poligon yaparsam şöyle. Şöyle altıgen yapalım. Enter diyelim. Şuradan şöyle çizdim arkadaşlar. Line dedim. Bakın bunun geometrik merkezini görür. Şu şekilde geometrik center'dan itibaren tam geometrik merkezinden bir tane çizgi çizmiş oldum.
Bu da bu şekilde arkadaşlar. Mesela node var. Şimdi herhangi bir line'la şuradaki noktayı yakalamaya çalıştığımda mesela üstünde de bir nokta olabilir. Hatta şöyle yapalım. Şurada bakın multiple point vardı. Geldim. Şuraya bir tane nokta çizdim. Buraya da çizdim. Escape'e bastım. Sonrasında geldi mesela şöyle seçebiliriz. Utilities kısmında bakın burada point style vardı. Point kısımlarını şöyle gösterecek olursak arkadaşlar bakın daha rahat görme şansımız olacak. Şimdi bakın şunlar nokta ya. Gelip yakalamaya çalıştığımda bunları yakalayamam. Bunları yakalayabilmem için şu node özelliğinin aktif olması gerekiyor. Geldim bakın şu an rahatlıkla yakalama şansım var. Görüldüğü gibi. Ya da ben bunu nasıl kullan kullanabilirim başka? Şöyle spline alırım. Bakın bu noktalardan geçen. Bakın şöyle biraz beklettiğimde node özelliğinden dolayı bunu yakaladığını zaten bana söylüyor arkadaşlar. Geldim tıkladım. Tıkladım. Sağ tık enter dedim bakın. Şu noktalardan geçen bir eğri yapmış olduk aslında. Bu şekilde artık noktaları yakalama şansımız var. Bakın geldim biraz beklettim. Node özelliği çıktı. Bakın şurada nokta olmadığı için görmez. Endpoint'i açsam bakın bunları yakalardı bakın şuradakileri. Geldim bıraktım sağ klik enter dedim. Bakın bu node özelliği açık olduğu için buradaki noktaları da yakalayacak. Peki quadrant neydi arkadaşlar? Dediğim gibi e, dairenin dörtte biri, yani buradaki bakın quadrantları yakalayacak. bir Enter dedim, bakın şurayı yakalayacak. iki Enter dedim, bakın şu quadrant bunlar arkadaşlar. Bakın şöyle bekletirsem biraz quadrant olduğunu zaten buradan görme şansım var. Yani çeyreğini yakalıyor. Şöyle geldim sağ klik enter dedim, bakın bunları yakalama şansım var. Sonrasında başka ne var arkadaşlar? Intersection var. Kesişim. Mesela şöyle bir şey yaparsak line dedim. Sağ klik enter enter dedim arkadaşlar. Şöyle bir kesim yapısı var. Intersection açılı olmasa, hani buradan özellik aktif olmasa ben bunu göremem mesela intersection'ı. Şu iki çizginin kesişimini almak istiyorum. Biraz beklettiğimde çarpı çıkacak zaten. Intersection olduğunu görüyoruz. Tam kesişimden bir tane yapı, obje, çizim yapmama izin verecek. Bu şekilde görüldüğü gibi. Hatta kesişimden bir tane ne yapabilirim? Şöyle biraz beklettim bakın. Intersection açılı olduğunu zaten görürüm. Geldim bu şekilde yaptığımda tam kesişimden, bu çizgilerin kesişiminden bakın şunların ikisinden kesişimden meydana gelen noktada çizim yapmama imkan tanıyor arkadaşlar. Extension var mesela. Extension şu an açık değil. Extension diğer özelliklerin içinde de olan bir şey. Mesela endpoint'in devamına da götürebiliyor. Mesela şöyle endpoint açtım ben ya. Şöyle line'a geldim mesela. Tıklamadan bakın şöyle ifade yaptığımda bakın şu çizgiler bakın görüldüğü gibi. Şuradan hizalamalar çıkıyor bakın. Endpoint'in hizasından devam ettiğini bana gösteriyor. Endpoint'in hizasından on milim sonra başla dediğimde şöyle bir çizim yaptığımda ve şuradaki ölçüyü kontrol ettiğimde bakın burası on milim olacak. Bu şekilde.
Aslında bu extension özelliğidir ama endpoint'in içerisindeki extension özelliği. Mesela sadece endpoint'i kullanmadan yaparsam, bakın şu an extension açtım sadece. Line dedim. Bakın şuradan itibaren, da şurada göstereyim mesela. Bakın şunun şu extension çıkıyor bakın görüldüğü gibi. Bakın buradan itibaren şunun hizasını yakalayabilirim. Bakın şuradan geldim. Şu extension çıkması lazım. Bakın çıktı. Geldim. Şu hizadan da götürme şansım var. Bakın bunun hizasından götürüyorum. Şu aşağıya doğru götüremem arkadaşlar. Çünkü bunun doğrultusu değil. Ama endpoint olsa bunu aşağıya götürme şansım da vardı bakın. Şu endpoint açayım arkadaşlar. Bakın şu şekilde aşağıya götürme şansım da vardı. Ama extension sadece doğrultuyu belli ettiği için arkadaşlar sadece şöyle enter diyeyim. Sadece bu doğrultuda izin verir benim götürmeme. Mesela şöyle göstereyim. Şöyle extension tuttum. Bakın şu, şu doğrultuda götürmeme izin veriyor. Görüldüğü gibi. Aradaki farkı bu aslında. Bakın şuna tuttum. Bakın şu doğrultuda olduğu için bu bunun doğrultusuna bana izin verir yani götürme. Hatta şöyle bir arc çizdiğimde bakın şurada da var ama şöyle tekrardan çizeyim ben. Şöyle line alayım mesela. Şuradan extension yaptığımda bakın görüldüğü gibi bana bir yol e, gösteriyor. Şöyle gittiğimde bakın şu arc boyunca gideceğim. Buradaki yolu. Görüldüğü gibi. Bakın bu yoldan gidiyorum. Sonrasında gelip çizim yapma şansım var. Extension'ın mantığı ve kullanımı bu şekilde. Şimdi insertion'ı şu şekilde gösterebiliriz biz. İlerleyen kısımlarda değineceğiz. Mesela şöyle Design Center'e ben gireyim mi? Enter diyeyim arkadaşlar. Mesela şurada bloklarımız vardı bizim. Sizde bakın şöyle gözükecek. Ee, buradan ben gelip Mechanical Sample'lardan geldiğimde bakın burada çeşitli drawing formatları var. Data Extraction kısımları var. Mesela tıkladığımda bloklar var bakın burada. Yüklensin bakın yirmi üç tane blok var burada. Şu an işliyor bunları. Herhangi birini getirdiğimde mesela şunu getireyim mesela ekrana. Çift tıkladım. OK dedim arkadaşlar. Şöyle bıraktığımda hatta bir tane daha alalım. Şunu alalım. OK diyelim arkadaşlar. Şunu da şöyle bırakayım. Sonrasında bunu kapatayım arkadaşlar. Şuradan close'la. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar mesela şu veya bu. Şöyle tıkladığımda şunun insertion point yani hazır blokların bir yakalama noktası olur. O da bunlar. Şimdi benim şuradaki insertion açık olmadığı için arkadaşlar şu an herhangi bir yakalama yapmaz. Ama şuradan insertion açtığımda ve line dedim arkadaşlar. Bakın şuradan şu an yakalama noktası bu olduğu için biraz beklettiğimde insert çıkıyor. Yani bunun insertion point'inden yakalanmış oluyor arkadaşlar. Line dediğimde bakın bunun neresi noktası diye baktığımızda bakın bu da şu kısımdan verilmiş. İstersen buradan da vermiş olabilirdim. Yani bunu kaydederken seçiyoruz bunları. Şöyle line dediğimde bakın direkt insertion point'den yakalayacak. Şu şekilde.
Bu da bu şekilde arkadaşlar. Perpendicular var, yani diklik özelliği var. Şöyle geldim, bir tane line çizeyim. Bakın direkt diklik özelliği çıkıyor. Perpendicular diyor. Görüldüğü gibi. Sonrasında line dediğimde mesela şöyle geldiğimde bunu her zaman dik çizecek. Bakın görüldüğü gibi bir tane dik çiziyor buna. Şu şekilde. Her zaman bir tane dik çizecek. Bununla aynı mantık. Bakın şurada paralel kısmı var. Bu da aynı. Sadece paralel çizer. Tanjant nasıl arkadaşlar? Bakın tanjant da şu şekilde. Bir tane circle hatta şurada var zaten. Bunun üzerinden gidelim. Line'ı aldım. Bakın şöyle biraz tuttuğumda tanjant yani. Tanjant özelliği aktifken çiziyorum. Bakın görüldüğü gibi ne yaptı? Şu an bu çizgi artık buradaki circle'a teğet olmuş oldu. Yani tanjant. Geldim bunu kapattım. Bakın nearest var. En yakın noktayı alıyor. Daha özgür bir seçim bize imkan tanıyor. Bakın istediğim noktada seçme şansım var. Bakın geldim buradan seçtim. Enter dedim, bakın daha özgürce noktalar seçme şansım oluyor arkadaşlar. Aradaki mantık da bu. Peki burada apparent intersection var. Bu nasıl bir şey? Şöyle anlatayım ben bunu arkadaşlar. Geleyim şu ekranı temizleyeyim ben. Şöyle bir tane line çizeyim. Şu F sekize bastım. Sağ klik enter dedim. Sonrasında gelip farklı bir düzlemde bir çizim yapacağım. Bakın şu back'te bir çizim yapayım. Şöyle line dedim arkadaşlar. Hatta şu şekilde yapalım. Bakın back'te çizim yaptım ya, şu F sekize bir e, şuradan kapayalım arkadaşlar. Şuradan line çizeyim ben. Şöyle bir yapı çizdim. Bakın şu back yani gerideki düzlemde ben ne görüyorum arkadaşlar? Burada bir kesim görebiliyorum. Ama şu şekilde baktığımda normalde bunlar kesim özellikteki yapılar değil arkadaşlar. Ben bunu ancak buradan görebilirim. Kesim olduğunu. Şöyle shift'e basıyorum. Mouse'un orta topuna bastığımda döndürdüğümde bakın ekranı. Şöyle bir kesim gözüküyor. Bakın görüldüğü gibi. Ben bunu farklı yerde de çizme şansım vardı mesela. Şöyle gelip şöyle de çizebilirdim. Sağ klik enter dedim. Şöyle baktığımda şöyle gözüküyor bakın. Kontrol Z dedim. Şöyle geldim shift'e bastım. Bakın bu şekilde bir çizim yaptım. Hatta şöyle de bir şey de yapabilirdik. Mesela şu kısma geldim. Bakın back kısmına geldim. Sonrasında bakın şuradan farklı bir düzlemde de çizim yapabilir miyiz? Yapabilirdim mesela. Right'a geldim. Şuradan mesela şu line aldım arkadaşlar. Şöyle bir çizim yaptım. Shift'e bastım. Mouse'un orta topuyla döndürdüm. Bakın daha iyi anlayabileceğiniz için şuradan bakın yaptım. Şurada bir çizgi var. Burada da çizgi var. Şu an değmiyor arkadaşlar bunlar. Kesim özellikle e, değiller. Ama şuradan bakarsam right'tan right'tan baktığımda şunlar kesişmiş gibi gözüküyor. Yani kesim gibi gözüküyor. Buradaki kesimi yakalayabilmem için Apparent Intersection açmam lazım. Line'ı geldim. Bakın biraz beklettiğimde Apparent Int diye bir kısaltma geliyor arkadaşlar. Bu da Apparent Intersection'ın kısaltması. Gidip buradan yakalama şansım var.
Şöyle biraz çevirdiğimde bakın nereye yakalıyor. Hangi düzlemdeysem bakın onu yakaladı. Normalde bunlar kesim değil. Ama burada kesiştirmişim ben bunları. Şu düzlemde bakın. Öyle gözüküyor sadece. Direkt bunu yakalama şansı oluyor. Aslında mantığı da bu. Bu şekilde Apparent Intersection özelliği de arkadaşlar. E, kullanım mantığı da bu. Bunların hepsini görmüş olduk. Bakın Object Snap Setting'e girdiğimde direkt bu kısma da zaten açılacak. Buradan hepsini açma, yani seçme şansım var. Daha çok sizin kullanabileceğiniz lazım olacaklar neler? Endpoint, midpoint çok lazım olur. Center. Mesela node'u açma şansınız var yine. Extension'ı mutlaka açın arkadaşlar. Mesela kullanabilirsiniz. Nearest zaman, yani çizdiğiniz şekle, çizime göre yine bunu açma şansınız daha mantıklı olacak. Quadrant'ı yine ben kullanıyorum arkadaşlar. Intersection'ı yine kullanıyorum. Bunları açın. Tangent arkadaşlar yakalamada sıkıntı çekebiliyor. O yüzden center'la e, buradaki diğer kısımları kapatıp e, sonrasında quadrant'ı, özellikle center ve quadrant'ı kapatıp tangent açtığınızda ancak tangent seçecektir. Mesela node'u da açma şansınız var. Bunları açsanız arkadaşlar sizin yaptığınız çizimler için yeterli olacak. Genelde bunlar kullanılır. Bunlar da yine çizime göre değişen açabileceğiniz yapılardır. Diki yine oluşturabilirsiniz. Yani burada bunu açmadan da oluşturabilirsiniz. Yine paraleli. Apparent intersection yine çok spesifik alanlarda kullanma şansınız var. Nearest'ı çizime göre açmanız daha mantıklı olacak. Ve tangent yine arkadaşlar dediğim gibi insertion point yine yaptığınız işleme göre açma şansınız var. Ama her zaman açık tutmanız gereken bunlar olmalı bence. Bunları siz de bu şekilde açarsınız daha sağlıklı çizimler yapma şansınız var. Yine Geometric Center açmaya gerek yok. Bunları açmanız gerekiyor. Yani bir dikdörtgen ya da poligon gibi yapıların merkezlerini yakalamak isterseniz bunu açmanız gerekiyor. Açıp kapayabilirsiniz. Yani çok kullanılan bir özellik değil. En çok kullanılanlar sizin işinizi görecek kısımlar bunlar. Size de bu şekilde anlatmak istedim arkadaşlar. Detaylı olarak OSnap ayarlarını, yani Object Snap ayarlarını, e, Türkçesi yakalama ayarları arkadaşlar. Burada çeşitli yakalamalar vardı. Bakın direkt bunu yakalayabilirim bakın. Şuradan geldiğimde bakın hepsi açık şu an. E, şu kısımların hepsi açık. Şöyle geleyim. Bakın şuradakilerin kısımlar açık. Birden fazla. Şöyle geldim bakın burayı midpoint görüyor. Bakın burada ne görecek? Endpoint görecek. Şöyle biraz ortada yaptığımda bakın biraz şuraya geçtiğimde bunu görecek. Şuraya tıklasam bile midpoint alacak. Ama nearest açsaydım, bakın şöyle nearest açsaydım arkadaşlar, istediğim noktada alma şansım vardı. Biraz geldiğimde bakın midpoint'te görme şansım oluyordu. Bunu çizime göre açmanız daha mantıklı olacak. Sonrasında bakın dediğim gibi bakın şuradan endpoint'leri görme şansım oluyor. Bunları detaylı olarak size anlatmak istedim arkadaşlar bu videoda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.